Ay hadi açsanıza. Vallahi kalbim yerinden çıkacak. Allah'ım lütfen çok güzel geçsin. Vallahi lütfen.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Merhaba.
Hoş geldiniz Bilge Hanım.
Merhaba Yüksel Bey.
Evet, evet benim.
Merhaba, giriyorum.
Girin buyurun. Geçebilirsiniz içeri.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ee, vallahi Yüksel Bey, daha önce hiçbir ajansla toplantı yapmamıştım.
Heyecanlı mısınız?
Biraz heyecanlandım açıkçası.
Buyurun şu koltuğa oturabilirsiniz.
Tamam, oturuyorum hemen. Şöyle mi oturayım?
Evet, evet.
Oturdum.
otuz altı doksan. İyi günler.
Vallahi çok gerildim ya. Neredeyim ben? Yani güzel bir yere benziyor ama. Ama rahat ol ya. En fazla ne olabilir?
Bilge Hanım nasılsınız?
İyiyim Yüksel Bey. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de çok teşekkür ederim. Sizi biraz heyecanlı gördüm sanki.
Ya hiç sormayın aslında. Ben çok böyle kendimi kastım.
Evet, hiç kasmanıza gerek yok.
<laughs> Çok eğlenceli. Ben hani biraz kurumsal kalmışım.
Evet, hiç yani evet problem yok hiç yani.
Kusura bakmayın. Yani böyle mesleki benim e, hani hep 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 benim var bu hayatımda.
Onu anladım. Deformasyon gibi. Anladım.
Yani beyaz yakalıyım bakın.
Evet, evet. <laughs> Bilge Hanım.
<laughs> Vallahi vallahi Yüksel Bey.
Evet.
Aslında ben size biraz kızdım.
Neden?
Ya beni bilinmeyen numaradan falan aramışsınız, mesajlar.
Bizim işte biraz gizlilik esastır diye bir şey var.
Hmm.
Bununla alakalı. Yani o yüzden mecburen öyle aramak zorunda kaldım diyebilirim.
Anladım. Yani sizin şeyiniz bu. Olayınız bu.
Ya evet, abi gizli yaklaşıyoruz.
Gizli yaklaşıyorsunuz.
Evet, çünkü hani genelde tanınır isimlerle çalıştığımız için çok fazla bilinmesini istemiyoruz hani numaralarımızın şeylerinin.
Yani çok da gizli yaklaşmayın ama Yüksel Bey öyle. <laughs> Yani fazla gizli oldu da şey e, olsun.
Kusura bakmayın tekrar.
Yok hiç önemli değil. Ben merak ettim. Bir de beni nereden bu kadar takip ettiniz? Hani benim bir Instam var aslında ama hani tam olarak nereden takip ettiniz?
Ya açık açık konuşayım.
Anlamadım onu.
Ee, ben sizin firmanızdan bir ürün almıştım.
Aha.
Sizi aradım. Sesinizi duydum. Sonra birden Instagram'da karşıma çıkınca size ulaşmak istedim.
Yani üstün yaşam çözümlerinden ne almıştınız?
Tiftik makinesi vardı.
Aa, evet evet o çok satıyor, çok satıyor.
E, bir kahve ister misiniz herhangi bir şey?
E, olur madem hani zahmet olmayacaksa bir kahvenizi alırım.
Tabii ki. Tabii ki. Ben hemen yapayım size.
Tabii tabii. Siz burada şu an tek misiniz e, ofisinizde?
Ee, şu an tekim evet.
Ama ama büyükmüş ofis.
Çalışanlarımıza yani çalışanlarımız genellikle uzaktan çalışıyor.
Evet evet anlıyorum.
Öyle bir durum söz konusu.
Anlıyorum Yüksel Bey. Yani siz o zaman benim Instam'ı gördünüz.
Evet, sizin Instagram'ınızı gördüm Bilge Hanım.
Evet evet Instam'da aktifim. Aktifim Insta'da.
Yani güzel içerikler üretmeye başlamışsınız.
E, hızlı bir ivme oldu. Ben de anlayamadım. E, yani insanlar beni yani Böyle beğendiler sağ olsunlar.
İşte
Öyle küçük bir kitlem var.
İşte e, ben de o hızlı ivmelenmenin sonucunda zaten sizinle görüşmek istedim.
doksan takipçim oldu.
Çünkü bir potansiyeliniz olduğunu düşünüyorum.
Bilmiyorum, var mı acaba? Öyle mi gerçekten?
Bence öyle. Yani bunu açığa çıkarmak bizim işimiz olacak. Siz de kabul ederseniz.
Kurumsalda beyaz yakayım normalde. Yani kişisel e, müşterilerle olan ilişkilerin stratejik e, konumlarına e, yönelik stratejilerinin operesini sağlıyorum Yüksel Bey.
Evet.
Öyle.
Bilge Hanım buyurun kahveniz.
Çok teşekkür ederim Yüksel Bey. Vallahi zahmet oldu size de burada.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
<laughs> Zahmet oldu.
Estağfurullah, olur mu? Olur mu hiç?
Elinize sağlık.
Ee, Bilge Hanım, alyansınız var. Evli misiniz?
Ee, yok Yüksel Bey, bu aksesuar. Ben bunu aksesuar olarak kullanıyorum.
Ha, ha, anladım.
Ya evli değilim. Evli değilim.
Anladım. Dışarıdaki algıyı şey yapıyorsunuz.
Evlenmeyi düşünmüyorum. Ee, evlenmek bana biraz şey geliyor yani Yüksel Bey, daha yapacak çok fazla işim var.
Ha, anladım. Hmm.
Ee, ne yapacağım şimdi evlenip?
Doğru, haklısınız.
Ne yapacağım şimdi evlenip Yüksel Bey?
Haklısınız. Haklısınız.
Yani evde şey mi yapacağım? Eşimin <laughs> ayaklarını mı yıkayacağım <laughs> Yüksel Bey?
Hak- Haklısınız, haklısınız.
Bunu takıyorum çünkü hani ciddiyet e, biraz böyle hoşuma gidiyor yani.
Hmm. Evet, evet. Ee, peki hobilerinizden biraz bahsetseniz bana.
E, hobilerim. Gezmek, Insta'da takılmak, sörf yapmak, Insta'da gezmek.
Çok güzel.
E, ben böyle gezmek olunca her yerde gezmek.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> İnternette sörf yapıyorum.
Hı hı.
Ormanda yürüyüş. Biraz e, şey seviyorum. Biraz kendime bakmayı da seviyorum. Kendime bakmayı seviyorum. Kuaföre gitmek.
Hmm.
Periyodik kuaförüm var.
Hmm. Saçlarınızın şeyi oradan herhalde.
Neyi?
Güzelliği demek istedim.
Evet evet, güzelliği oradan.
Evet, çok güzel. Çok güzel. Peki bir hayaliniz var mı Bilge Hanım? Herhangi bir hayaliniz, böyle istediğiniz bir şey.
Biraz bu konularda bu aralar kafam çok karışık. Herkes bana bu soruyu soruyor, nedense anlamadım.
Anladım. Anladım.
Aslında bir hayalim var. Ama daha onları yani adlandıramıyorum Yüksel Bey.
Hmm.
Hayalim benim ne olabilir sizce? Sizce benim hayalim ne mesela?
İnsanlara iyi gelmek ve kendinizi çok zorlamadan. Olabilir mi sizce böyle bir şey?
Çok güzel anlattınız biliyor musunuz Yüksel Bey? Ben hayatımda böyle bir metaforik bir şey görmemiştim. Metaforik çok iyi kullanıyorsunuz.
Evet.
Tamam, evet, benim hayalim bu. İnsanlara iyi gelmek istiyorum. Güldünüz. Güldünüz Yüksel Bey, bir şey mi oldu?
Kusura bakmayın, yok. Instagram'da izlediklerim aklıma geldi de sizin içerikleriniz.
Evet evet.
Ben biraz kendimden bahsedeyim. Biraz işten bahsedeyim.
Hı hı.
Ben Yüksel Yıldırım, Yıldırım Ajansı'nın sahibiyim. Sizi ben ve ekibim uzun süredir takip ediyoruz aslında. Ee, çok büyük bir potansiyel gördük. Bu potansiyel de U G C tarafında bir potansiyel. Hani U G C ne derseniz?
U G C ben biliyorum. Hani U G C var ya, botlar güzel.
Ne? Yok, yok onlar değil.
Kışlık bot.
Yok, yok, yok onlar değil Bilge Hanım. Bilge Hanım, U G C çok takipçisi olmayan ve insanlara herhangi bir ürünü, herhangi bir şeyi doğal yolla anlatan, aktarabilen insanlara deniyor. İçerik çekerek bunu yapabiliyorsunuz. Markalarla çalışacaksınız. Sizi bünyemize almak istiyoruz.
Yüksel Bey, ben yanlış anladım herhalde.
Para kazanacaksınız.
Şu an bir dönüm noktası yaşıyorum hayatımın tam ortasında.
Yani işiniz bu olacak, öyle söyleyeyim.
Yani peki ben bunu yapabilecek miyim sizce?
Çok yüksek bir potansiyel görüyorum. Çünkü insanlara kendinizi izletebiliyorsunuz. Yani öyle bir yüzünüz, öyle bir mizacınız, öyle bir mimikleriniz var ki insanlar sizi gördüğü an izlemeye başlıyor.
Allah Allah. Çok enteresan Yüksel Bey. O zaman e, nasıl yapalım? Yani ben şimdi elim ayağım birbirine dolaştı.
Yok yok, sakin olun.
Kuaföre de gitmem gerekiyordu.
Sakin. Tamam, onu zaten hani acele bir karar vermemize de gerek yok.
Yüksel Bey, ben birazcık panik oldum. Yalan yok. Ya benim alıştığım bir hayat var biliyorsunuz.
Bilge Hanım, Bilge Hanım hiç panik olmanıza gerek yok. Biz sizin için her şeyi planladık. Instagram hesabınızı kişisel destek hattı diye bir hesaba çevireceksiniz. Yani hesap dediğim, evet, bir seri olacak.
Kişisel destek hattı öyle mi?
Böyle insanları dinlediğiniz, insanlara çözümler sunduğunuz, çözümler bulduğunuz bir hesap haline gelecek.
Kişisel destek hattı.
Evet.
Yani ben zaten destek hattıyım. <laughs>
Evet, işte bunu şahsi olarak yapacaksınız ama. Siz kaç yıldır bu iştesiniz?
Ben geçici olarak üç.
üç yıldır geçici olarak.
Geçici olarak üç.
Yani bir üst aşamaya geçiyormuş gibi düşünebilirsiniz.
Beni buralara kadar çağırdınız. Kahvemi de içtim.
Afiyet olsun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Ben biraz düşüneyim. Hani e, bir kafamı e, şey...
Tabii ki, tabii ki Bilge Hanım. Birkaç gün düşünün ama şunu unutmayın. Bence siz insanlara iyi gelen, dokunan ve onların hayatlarını değiştiren bir figür olacaksınız. Çok ünlü olacağınızı düşünüyorum. İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim Yüksel Bey. Birazcık şey oldum.
Bir düşündünüz galiba anlayacağını.
Yani biraz gittim. <laughs> Evet. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Buyurun.
Vallahi Yüksel Bey'le görüştükten sonra koşa koşa eve gittim. Hemen bizim patronu aradım. iki gün izin aldım. Ya Bilge kendine gel artık, kafanı topla ya. Bak belki de hayatının dönüm noktasındasın. Belki de bu teklifle senin tüm hayatın değişecek. Ya aslında Insta'da da bayağı iyiyim yani. <laughs> Ben şimdiden yüz takipçim olmuş ya. Ama yani buna hazır mıyım gerçekten? Ya videolarım izlenmezse, ya çok eleştirirlerse beni. Zaten Başak Burcu olarak yeterince eleştiriye kapalıyım. Yanlış mı almışım? Yanlış koltukta mıyım? Tamam, şey yapayım ben o zaman. Ee, yanlış şeye geçeyim. Tamam. Ya acaba yapabilir miyim ya? Ya ne bileyim yani. Ya olur belki de. Ya bilmiyorum ki. Neyse şurada bir taksi bekleyeyim de. Yani hayatım tamamen değişebilir mi acaba ya? Allah var ya, bütün hayatım değişebilir. Bilge bak iyi düşün. Ya benim zaten bunlar hayallerim. <laughs> Hayallerim benim bunlar. Yüksel Bey ya belki de karşıma çıkan bir lütuf. Ya bilmiyorum, belki de artık böyle bir hayatımı geçmem lazım. Bilmiyorum. Ya influencer olamayabilirim. Hani her yiğidin harcı değil ki o. Azıcık iki gün kafanı dinle Bilge ya. Tamam, görüştün, görüşmeni de yaptın. Azıcık şurada dur azıcık. Şöyle nefes al, iki gün bak uzaklaş. Konumundan uzaklaş.
Ne yapacağımı bilmiyorum. Bıktım, kararsızlıktan da bıktım ya. Ya influencer olmak zor bir şey değil mi? Nereden buldular beni ya? Neyse, iki tane reel atmıştım. Reellerime bir bakayım. Yok artık. Bilge. Bilge yok artık. Videom on K izlenmiş. Yoksa olacak mı bu iş ya?